Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Cayo Perico Heist ile ilgili oyuna gelen önemli bir güncellemenin bilgi videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde oyuna Los Santos Drug Wars güncellemesi geldi ve bu güncelleme ile birlikte ne yazık ki oyunun en iyi para kasma yöntemi olan Cayo Perico Heist'ta da ikinci kez nerf gelmiş durumda. Yani bu heist'in verimliliği azaltıldı. Bildiğiniz üzere daha önceden de Cayo Perico Heist'ine bekleme süresi getirilerek verimliliği azaltılmıştı ve şimdi de yapması biraz daha zorlaştı. Peki güncellemeden sonra değişen şey tam olarak ne? İsterseniz onu da size göstererek anlatmaya başlayayım. Bildiğiniz üzere heist'i yaparken gizli ya da pataküte sesli bir şekilde yapma seçeneğimiz mevcut. İşte artık bu iki opsiyondan sessiz olanı seçip heist sırasında da muhafızları öldürürseniz yerde yatan ölü muhafızları diğer muhafızlar görebiliyor ve alarma geçiyorlar. Örneğin şu an ekranda gördüğünüz üzere yerde yatan muhafız Juggernaut tarafından görüş açısına girdiği an gizliliğimiz bozuluyor ve muhafızlar alarma geçiyor. Ayrıca siz öldürdüğünüz kişinin yerde yatan bedeninden çok uzakta olsanız bile